Firmamız bin dokuz yüz seksen iki yılında Anadolu'da kuruldu. Genelde plastik geri dönüşüm e, yapan firmalara iş yaparız. Bunlar yurt içi ya da yurt dışı kaynaklı firmalardır. Üreteceğimiz makineleri üç boyutlu olarak tasarım hatalarımızı minimize ettik. E, Zaman kazandık, daha hızlı hareket ettik. E, Maliyetlerimizi düşürdük, hataları en aza indirdik. E, TEKYAZ'la bir program ihtiyacı e, duymuştuk. E, Bununla ilgili araştırmalar yaptık. Piyasadan aldığımız, çevremizden duyduğumuz e, daha hızlı servis verecekler noktasında bilgi verildi. Bu çerçevede TEKYAZ'la çalışmaya karar verdik ve bunu da zaman içerisinde gördük. Bir tane SolidWorks programıyla başladık. Şu anda altı adet lisanslı SolidWorks programımız var. Bir tane de SolidCam programı sahibi olduk. TEKYAZ'la çalışırken C A M ihtiyacımız oldu. C N C tezgahlara geçtik zaman içerisinde. C A M ihtiyacımız oldu. TEKYAZ'la tekrar görüşerek hangi C A M programlarını tercih edersiniz dediğimizde bize SolidCam'i size tavsiye ederiz. Bu işte başarılıdır denildi ve bu sayede başladık ve gayet iyi bir şekilde de devam ediyoruz. Personel kaynaklı aksaklıklara teknik destek olarak hızlı dönüş yapıyorlar. Bu online yardım da olabiliyor, yerinde destek de olabiliyor. Sürekli yanımızda oldular. TEKYAZ'la biz bir program olarak aile olduk ve bu aile bağlarımız gelişerek devam etmektedir.
Özgür Önal ismim. Üstün İş Makine'de de SolidWorks sisteminin yönetilmesini, Ar-Ge sorumluluğunu üstleniyorum. altı adet lisansımız var. Bunlardan bir tanesi premium, bir tanesi profesyonel ve diğerleri standart sürümü. SolidWorks yelpazemizde üç D Via Composer kullanıyoruz. Bunu da bizim makinelerimizi sattığımız müşterilerde makinelerimizi nasıl daha iyi kullanabilir? Bunu anlatmamız için oluşturduğumuz katalog hazırlamada kullandığımız bir program. Program seçiminde nelere dikkat ediyorum? Birincisi, bu programı kimler kullanıyor? Referansları kimler? İkincisi, bizim hitap ettiğimiz sektörde hangi program bize daha uyumlu?
Biz SolidWorks'te bu özellikleri aradık ve e, elde ettiğimiz veriler doğrultusunda e, iyi bir seçim yaptığımızda zamanla zaten SolidWorks kendisini bize ispatladı. SolidWorks programını bize aşılayan firma TEKYAZ firması. Firmamızda kullandığımız bir adet de SolidCam programımız var. SolidWorks'te çizilen bir ürünü imal etmeden önce biz o ürüne ait C N C G kodlarını çıkartıyoruz ve C N C makineye gönderiyoruz. SolidCam kendi çizilen tasarım programından ürünü aldığı için hiçbir özel ayar yapma gereksinimi duymadan ürünün e, takım yollarını e, daha kısa sürede hazırlayarak direkt makine kodlarını hazırlıyor. Ve e, çizdiğimiz parçayı ayrıca farklı formatta kaydedip tekrar açıp export etme gibi sorunlarımız da ortadan kalkmış oluyor. Biz TEKYAZ'da çalışıyoruz. E, TEKYAZ'ın bize sunduğu birçok kolaylıklar var. Zaman ve mekan gözetmeksizin gerek e, mesai saatinde gerek mesai saati dışında gerek hafta sonu ulaştığımız arkadaşlar bize her açıdan yardımcı olmaya çalışıyorlar. E, SolidWorks kullanıcısı olarak TEKYAZ'dan şöyle bir şey rica etsek bize bunu da sağlayacaklarından ben çok eminim. Biz şu konuda çok eksiyiz, gelip sizden eğitim almak istiyoruz desek TEKYAZ bize buyurun gelin veya biz gelelim size onu anlatalım diyecek e, mantalitede bir firma. Artı bütün bunların dışında standart hale getirilmiş eğitim seminerleri ve e, tanıtım seminerleri var. Bunlar her yeni çıkan SolidWorks programının e, versiyonlarında e, ortaya çıkan yenilikleri bildirmek adına da olabiliyor. Veya belli bir konu üzerinde, SolidWorks'un belli bir e, modülü üzerinde uzmanlık e, veya tanıtım semineri adı altında da olabiliyor. Biz bu seminerlere düzenli olarak e, katılıyoruz. Türkiye'den ve dünya çapından yerli yabancı birçok firma katılıyor. Bunlar sektöründe e, öncü firmalar, mesleğinde e, yeni teknolojilere sahip firmalar. Biz de gerek seminere katılmak, gerekse iş dünyasında yeni arkadaşlarla tanışmak, e, yeni projeler geliştirmek adına e, bu seminerleri takip ediyoruz. Bize hem teknik hem de e, manevi açıdan birçok faydası var. TEKYAZ, Teknolojik Tasarım ve İletişim Merkezi.